Herkese cumartesi sabahından günaydınlar. Bugün beraber Kuşadası'na gideceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de benzinimizi alacağız. Benzin aldıktan sonra rotamıza başlayacağız. Sabah yedi. Şu an saat sabahın yedisi desek daha doğru olur. Şuradan benzinimizi alalım. Sonra son gaz devam rotaya. Benzinimizi aldık. Artık gitme vakti. Gitmekle gitmemek arasında çok kaldım, arada kaldım. Çünkü hava durumu yağmurlu gösteriyordu. Gitmeye karar verdik. İnşallah pişman olmayız. Videonun sonunda ne kadar harcadım, motor ne kadar yaktı, kaç kilometre yol yaptım, hepsini söyleyeceğim. Şimdi tribi de sıfırlayacağım. Şöyle bir müsait bir alana geçince. Hava şimdilik güzel ama hava durumu da yağışlı gözüküyordu dediğim gibi. İnşallah çok yağmaz. Tribi ayarlayayım. İşte. Resetledim. Evet, bakalım ne kadar yakacak motor. <clears throat> Motorun rodajı da yeni bitti. iki yüz kilometre önce yağ bakımını yaptım.
Şimdilik böyle. Hava biraz soğudu. Ama bir saat sonra ısınır hava. Biz de yolumuza güzel güzel devam ederiz. Aa, Denizli'ye güle güle diyoruz. Önümüzü kötü günler bekliyor. Oo. Videonun başında da dediğim gibi yağmurlu bir hava durumu vardı. Önümüz hiç güzel durmuyor. Böyle altmış yetmiş kilometre yol yaptım. Ama ilerisi korkutucu. Yağmur yağacak, kesin yağacak. Allah. Neyse, deneyim olmuş olur o da bizim için. Yarın hava güzel ama. Yarın güzel şeyler yapabiliriz. Ama bugün belki Kuşadası'na gidemeyebiliriz. Aydın İzmir otoyolundayız şu an. Sonuna doğru geldik. Geçişler nasıl oluyor bilmiyorum. Direkt geçtim ben. Ceza yiyebilirim. Kaza olmuş. Evet. Hava da soğuk. Ama yapacak bir şey yok. Gelirken bazı yerlere zaten yağmıştı. Yağmurlu yollar. Suluydu. Of, üşümeye de başladım ya. İnşallah ceza yememişizdir. Buradan nasıl geçeceğiz? Bilet almadım ben girerken. Orası da çıkış. Bakalım nasıl olacak. Zaten üşümeye de başladım.
Kolay gelsin. Kart geçiyor değil mi? Şöyle. Evet, ceza yemedik, güzel. on beş lira bir ücreti varmış otoyolun. Ama bu görüntü beni korkutuyor. Ama yol çok güzel. Yolda diyecek lafımız yok ama hava durumu gerçekten sıkıntılı. Ne taraftan gideceğiz? Soldan. Şu an Kuyucak'tayız. Yağmur yağıyor. Bu yüzden bir mola verdik. Yağmur bittiği zaman rotamıza devam edeceğiz. Motoru yağmur ıslanmasın diye koydum buraya yağmurdan. Şöyle bir yer buldum. Mutsuzuz. <laughs> Bugün yola çıkmak ne kadar doğru bir karardı bilmiyorum ama çıktık artık. beş on dakika daha bekleyeceğiz. Yağmur durdu biraz. Sonra devam edeceğiz. Haydi bismillah. Geçeceğim mi, geçmeyeceğim mi? Evet, yola devam. Önümüz açıldı.
Evet. Aydın'a geldik. Hava güzel. Ama birkaç sorunumuz var. Motor arıza ışığı yaktı. Yağmur yağdıktan sonra zaten kronik bir vardı ama yine de bir huzursuz etti beni. Onun dışında hava güzel. Ee, üç dört gibi yine bir yağış var. Hava durumuna baktım. Onun dışında şu anlık her şey yolunda gidiyor. Aydın'a da girmek üzereyiz. Nazilli Aydın yolu gayet güzeldi yani. Havası olsun, yol olsun. Güzeldi. Aha. Aydın tabelasını da bulduk. Şurada iki fotoğraf. Beşinci şehrimiz motorla. seksen bir ili de gezeceğiz. Çok enteresan olaylar gelişti. <laughs> Hepsini anlatacağım. Gezdim önce.
Razı olsun.
Gideyim mi biraz daha? Bir şey değil abi.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Yok yok bir şey değil abi.
Oğlum dur. Ar araba geçiyor. <laughs> Sağ ol.
Tamam.
Bir isteğin var mı?
Yok canın sağlığı abi. Dikkat et de ehliyetsiz binip ceza yeme abi.
Evet. Şirince'ye üç kilometre kaldı. Şirince'yi gezdikten sonra Efes'e gideceğiz. Şirince hakkında şöyle bir bilgi aldım. Hani iki bin on ikide kıyamet kopacaktı diyorlardı ya, hani yok kıyamet kopacak falan filan. O kıyamet burayı etkilemeyecekmiş rivayete göre. Ha, öyle diyorlardı. Kıyametten etkilenmeyen köy Şirince. Bakalım nasıl bir yer. Bir yemek yeriz. Yemek yedikten sonra Efes'e geçeriz. Biraz yolun keyfini çıkarayım. Siz de çıkarın. Yol güzel. Oo. Allah mükemmel ya. Evet. Şirince'ye köyüne geldik.
Orada, biz gelelim oraya.
Hadi bir ara gaz ver. Ver.
Burayı hemen çekeyim. Abi aldık değeri. Oğlum yavaş. Abartma abartma. Yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam, çok abartma.
Hadi görüşürüz senle bu.
Hadi abi Allah'a emanet.
Görüşürüz. Takip edin bak.
Tamam.
Hadi bay bay. Eyvallah. Oralar da güzelmiş.
Lan. Lan. Ya. Ayağımı yedi. <laughs> Vallahi ayağımı yedi. İnşallah çıkış vardır buradan. Sıç- Çıkış da yok. Var mı? Var. Ha. İyi. Vallahi ayağımı yedi ya. Ah. Güzelmiş buralarda ya. Allah mükemmel. Şurada güzel bir mekan bulup yemek de yiyebilirsek. Sesim geliyordur inşallah. Şöyle. Oo. Çek. Ananı s- Çok iyi. Peşime ya bu köpekler. Buradan sesler geçerse arka tarafa. Her yerden köpek çıkıyor ya.
Yemeğe geldim. Şirincem Restoran Kafe. Burası Şirince'nin en güzel mekanlarından bir tanesi. Şöyle ortamı göstereyim. Bu arada buraya e, Sarp arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Ona da buradan selamlar. Ortam tekrar göstereyim şöyle. Harika bir yer. Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Sonra Efes'e gideceğiz.